Ondan sonra dayanamadım, patlayacağım ben bunu söyledim. Bayrak var. O bayrağın orada çok güzel fotoğraf karesi çıkıyor. Twitter'da 2000 like.
Korkum var ama hani hala var aslında. Ama paraşütte bir şey yok. Ondan
Bekilli Dağ.
Yaklaşık 2 haftadır gerçekleştirdiğimiz keşifler sonucu hem Bekilli ilçemizde hem Çal ilçemizde bulduğumuz birkaç nokta var ve buralardan keşif uçuşları gerçekleştiriyoruz. Bugün de Çal ilçesindeyiz, Çökelez Dağı'ndayız. Bölgemizdeki uçuşları gerçekleştirdikten sonra faaliyetimizi bitireceğiz. Özellikle daha sonrasında ilçelerimizin hem Bekilli'nin hem Çal'ın özellikle turistik amaçlı tanıtımını sağlayabilmek için tekrar uçuşlarımızı, etkinliklerimizi, festivallerimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda bu bölgede hem Kısık Kanyonu'nda hem Bekilli ve Çal ilçesinin kıyısından geçen, arkasından geçen Menderes Irmağı'nda rahmetli Valimiz Sayın Recep Yazıcıoğlu'nun rafting faaliyetleri olmuştur. Yine aynı zamanda Denizli'de Hierapolis bölgesinde bulunan tepede kendisinin hem açtığı hem de kendisinin uçtuğu bir yamaç paraşütü tepesi mevcuttur. Dolayısıyla onun izinden bizlerin de bu tarz etkinlikler, bu tarz sportif faaliyetlerle uğraşmak bizleri onur ediyor.
Bugün Çökelez'in Çal tarafına bakan kısmındayız. Yaklaşık 2 haftalık süreçte bugün 3. deneme uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Alanında uzman hocalarımız ve pilotlarımızla beraber yaklaşık yaptığımız uçuşlarımızda bu alanın, Çökelez'in uçuşa gayet müsait olduğunu ve buraya gelen pilotların güzel deneyimler yaşayacağını tespit ettik. Yaklaşık 100-150 tane paraşüt pilotumuzla beraber festivalde sabah buradan uçuş, akşam Çal ve Bekilli bölgesini ziyaret, <clears throat> akabinde canlı müzik gösterilerine katılma ve kamp tarzında etkinlik düzenlemek, festival düzenlemek istiyoruz. Bu alan uçuşa müsait olduktan sonra da gerekli altyapı çalışmalarımızı yapacağız.
Aynı zamanda bölge biz yamaç paraşütü pilotlarının sevdiği uçuşları veren bir bölge. Yani hem bulutlar açısından hem coğrafya hem iniş alanı hem kalkış alanı hem de verdiği hava koşulları olarak, meteorolojik koşulları olarak inanılmaz uygun bir alan.
Denizli bölgesinde Bekilli Çal, yerel taşrada alternatif take-off alanları arıyoruz. Burası da tespit ettiğimiz çok güzel bir take-off alanı. Üniversite faaliyetlerini, kulüp faaliyetlerini burayı kullanmak için uygun bulduk. Şu an deneme uçuşları yapıyoruz. Uygun olduğu takdirde de diğer öğrenci arkadaşlarımıza burada düzenli olarak uçuşlar yapmayı planlıyoruz.
At benim.
Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Hızlı koşuyoruz, hızlı koşuyoruz, hızlı koşuyoruz.
Otopark yok. Koş, koş, devam, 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 devam. Çok iyi. Keşke kalkmadan biz de alsaydık ya.
Ses geliyor.
Oraya iniyor değil mi? Evet, oraya iniyor. Nasıl yaklaşacak? Ben
Öne doğru yürü. Uçtum. Bekle, bekle. Sıyırdı.
Uçuş çevirdik, her şey için. Ama hiçbir şey yok. Abi de benim korkum var herhalde uçamam. Sonra gittik, neyse öyle bir ışık.